Arkadaşlar merhaba. Şöyle güzelce bir niyetlenin bakalım. Dileğinizi içinizden geçirin bakalım. Rumi'den alalım cevabı. Ve şöyle yapalım. Pembe kuars ve ametist taşını alalım. Evet, şöyle ametist, şöyle pembe kuarsım. Şimdi pembe kuarsı seçen arkadaşlar niyetiniz ve ametist taşına yönelen arkadaşlarım niyetiniz, dileğinize cevap. Şimdi pembe kuarsıma gelen kılıç dörtlüsü, ilahi birlikte kaybolmak dua edenin ruhudur. Biraz kendi içinize dönmek, dünyanın jungle'ından sıyrılmak, kendinize yönelmekle ilgili geldi. Şu ara niyetiniz olumlu değilmiş gibi. Amatist taşımsa mezar cenneti gizleyen bir perdedir dedi. Değişim ve dönüşüm etkileri yaşanıyor dedi.